Ah!
Ah, bak sen kimler gelmiş. Bu ne sürpriz, yoksa hasta mısın?
Ah! Birden hastalandım efendim. Ah,
Bunun yüzünden mi? <laughs> Korkma, ısırmaz.
hayalet olduğunu sanmıştım. İlaç biraz daha tatlı olamaz mı? Belki Clara daha çok içer, çok azalıyor. Belki hepsini birden bile içebilir. Ne kadar çok içerse o kadar hızlı iyileşir, değil mi?
<laughs> Bununla ilgisi yok. Kendisi iyileşmeli. Ona vereceğim ilaç sadece yardım edebilir. İyileşmesini hızlandırır. Ben doktorum, sihirbaz değil ama olmayı isterdim. Ayrıca Clara benim istediğim kadar ilaç almalı. İlaçla şaka olmaz Heidi. Çok fazla ilaç alındığında tehlikeli bile olabilir.
Bunu Clara'ya söylerim.
Aslında Clara bunu biliyor olmalıydı. Durumunu ona yüzlerce kez açıklamıştım ancak bazen ilacı almadığı da oluyor. Anlamak zor değil. Zavallı kız bütün gün evde oturuyor. Oysa güneş ve temiz hava çok daha iyi gelir.
Güneş ve temiz hava. Doktor Clara'nın ilaca değil güneşe ihtiyacı var dedi. E, çok kolay. Sadece güneşe ihtiyacımız var. Johan, güneşi nasıl yakalarız?
Hiçbir fikrim yok.
Ama bir şeyler bulmalıyız. Doktor Clara'nın güneşe ihtiyacı var dedi.
Bu güneşmiş, saçma.
Niye ki? Güneş hiç de saçmalık değil. Hatta çok güzeldir. Lütfen Johan, güneş alalım biraz.
Söylesene Adelaide, sen ciddi misin?
Evet, ormana gidip güneş alalım.
Nasıl yapacağız acaba?
Henüz bilmiyorum. Aklıma bir şey gelir ama beni ormana götür yeter. Güneşi yakalamayı ben yaparım. Ben hallederim. <laughs> Sağ ol.
Haydi biraz acele eder misin lütfen? Yoksa başımız Bayan Rottenmeier'la derde girecek.
Ama bir demet çiçek topluyorum. Bana yardım etsene Johan.
Çiçek toplama. Bir bu eksikti.